Değerli gençler merhaba. Yağış oluşum şekillerini mutlaka bilmelisiniz. Özellikle Ö S Y M arkadaşlar bunları soruyor. Birincisi bakın cephe yağışı. Farklı karakterdeki hava kütlesi karşılaşınca sıcak havanın yükselmesiyle meydana gelen bir yağış türüdür arkadaşlar. Özellikle e, dünyada orta enlemler ya da altmışıncı enlemlerde, Türkiye'de ise arkadaşlar özellikle Marmara, Ege, Akdeniz bölgelerinde yaygın bir şekilde görülen yağış türüdür gençler. Türkiye'de en yaygın oluşan yağış türünün cephe yağışı olduğunu, bunun da Türkiye'nin matematik konumunun sonucu olduğunu, yani mutlak konumun sonucu olduğunu unutmayın. Çünkü orta enlemlerde ülkeler daha çok cephesel yağış alıyor. Peki yamaç yağışı nedir arkadaşlar? Yamaç yağışı ya da diğer ismiyle orografik yağış. Özellikle arkadaşlar dağların kıyıya yakın olduğu ve paralel uzandığı yerlerde denizden gelen nemli hava kütlesinin yükselmesi ve yamaç boyunca yağış bırakmasıyla meydana gelen bir yağış türü gençler. Türkiye'de bu konuda özellikle Doğu Karadeniz'in yani Karadeniz bölgesinin e, yamaç yağışı fazla aldığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Aynı zamanda dünyada en fazla yağış alan yer ise Muson iklimindeki Cherrapunji'dir ve burası da biliyorsunuz e, muson rüzgarları e, arkadaki Himalaya dağlarına doğru yükselerek yamaç yağışı oluşturur. Bu da özellikle dünyada en çok yağış alan iklimi meydana getiriyor arkadaşlar. Ve son olarak gençler konveksiyonel yani diğer ismiyle yükselim yağışını hatırlayalım. Bu da özellikle ilkbaharda ısınan havanın yükselmesiyle ortaya çıkan bir yağış türüydü gençler. Özellikle Türkiye'de iç bölgelerde bu yağışın yaygın bir şekilde görüldüğünü unutmayın. Dünyada ise gençler ekvatoral bölgede yine savan ikliminde yükselim yağışını görmekteyiz. Bakın sert karasal iklim, karasal iklim, e, konveksiyonel yağış alıyor. Aynı zamanda ekvator ve savan iklimi de konveksiyonel yağış alıyor arkadaşlar. Buna İç Anadolu bölgesinde kırk ikinci yağışları da denmekte arkadaşlar. Lütfen bunları unutmayın. Cephe, yamaç ve yükselim yağışı olmak üzere üç çeşit yağış oluşum şekli varmış. Ee, arkadaşlar hava kütlesi e, mutlaka yağış oluşturması için ne olması lazım? Yükselmesi lazım. Alçalan hava yağış oluşturmuyor. Bunu da özellikle unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.